Bunun gibi karlı alım-satım işlemleri açmak istiyorsanız, bu harika strateji tam size göre. Bu ölçeklendirme stratejisi, göstergeleri kullanmak için tamamen ücretsiz kullanır ve bu strateji için en iyi zaman çerçevesi bir dakika, beş dakika ve on beş dakika olacaktır. Bu stratejide kullanılan tüm stratejiyi ve göstergeleri ayrıntılı olarak açıklayacağım. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden ticaret görünümü grafiğimizi açalım. Dolayısıyla, ticaret grafiğimizdeki göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğimiz böyle görünecek. Daha önce de söylediğim gibi, bu strateji bir dakika, beş dakika, on beş dakika içinde en iyi sonuçları verir. Bu stratejiyi açıklamak için on beş dakikalık bir zaman diliminde bir Bitcoin grafiği kullanacağım. Öncelikle bu iki göstergenin ayarını en baştan açıklayabilmek için bu göstergeleri grafikten hızlıca kaldıracağım. Bu ticaret stratejisini Forex, kripto veya borsa olsun, başka herhangi bir varlık veya pazarda da kullanabilirsiniz. Tek gereksinim, hem varlık hem de işlem yaptığınız borsa açısından yüksek işlem hacmi ve likiditedir, çünkü herhangi bir gerçek dışı fiyat boşluğu yaşamak istemiyoruz. Fark etmiş olabileceğiniz gibi, bu scalping stratejisinin iki göstergesi vardır. Bu stratejinin ilk göstergesini grafiğe ekleyelim. Bunun için göstergeler sekmesini buradan açacağız. Burada L iki Perry Kaufman uyarlanabilir hareketli ortalamayı arayacağız. Ve sonra bunu Kara Kedi bin dört yüz iki adlı biri tarafından oluşturulan ticaret grafiğimize ekleyeceğiz. Bu göstergeyi grafiğe ekledikten sonra, bu şekilde görünecektir. Gördüğümüz gibi bu gösterge al ve sat sinyalleri veriyor. Bu sinyallerin bazıları gerçekten doğru, ancak aynı zamanda birçok yanlış al ve sat sinyali verdiğini de görebiliyoruz. Bu nedenle, bu göstergeyi varsayılan ayarlarda kullanmayacağız. Bu şaşırtıcı göstergeden maksimum avantaj elde etmek için ayarlarını değiştireceğiz. Bu göstergenin ayarlarını buradan açabiliriz. Giriş bölümünde, hızlı dönem seçeneğinin değerini elli beş olarak değiştireceğiz. Bundan sonra yavaş dönem seçeneğinin değerini yüz otuz dört olarak değiştireceğiz. Bundan sonra, buradan yumuşatma seçeneğini de etkinleştireceğiz. Bu, bu göstergeyi fiyat hareketlerine karşı daha az hassas hale getirecektir. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alış ve satış pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Şimdi ayarlar sekmesini kapatırsak, bu göstergenin alım ve satım sinyallerinin ne kadar geliştiğini görebiliriz. Bu gösterge, bu iki hareketli ortalamanın geçişine dayalı olarak al ve sat sinyalleri sağlar.
Hızlı hareketli ortalama, burada olduğu gibi yavaş hareketli ortalamanın üzerine çıktığında, bu bir alım sinyali olarak kabul edilir. Ve benzer şekilde, hızlı hareketli ortalama, yavaş hareketli ortalamanın altına düştüğünde, bu bir satış sinyali olarak kabul edilir. Bu alım ve satım sinyallerinin şaşırtıcı olduğunu görebilsek de, yine de bu sinyallere körü körüne güvenemeyiz. Bunun gibi sinyalleri filtrelememiz gerekir. Piyasa bir aralıkta hareket ederken çoğu zaman bu gösterge yanlış sinyaller verecektir. Bu sinyalleri filtrelemek için ticaret grafiğimize başka bir gösterge ekleyeceğiz. Yani yine göstergeler sekmesini açacağız. Kurutoga histogramını arayacağız. D yedi R tarafından oluşturulan bu göstergeyi işlem grafiğimize ekleyeceğiz. Bu, trend olmayan piyasayı ve trend olan piyasayı belirlememize yardımcı olan çok güçlü bir göstergedir. Yanlış sinyallerin çoğu, piyasanın düz olduğu zamanlarda meydana gelir ve bu gösterge, piyasa değişen dönemdeyken aldığımız bu tür sinyalleri filtrelememize yardımcı olacaktır. Bu göstergeye yakından bakarsak, bu histogram çubuklarına sahip olduğumuzu görebiliriz. Bu histogram çubukları iki renktedir. Histogram çubuğunun tamamı yeşil renkte ise ve sıfır seviyesinin üzerinde ise, tıpkı burada olduğu gibi, piyasanın yukarı yönde bir eğilim gösterdiğini gösterir. Ve benzer şekilde, histogram çubuğunun tamamı kırmızı renkte ve sıfır seviyesinin altında olduğunda, bu aşağı doğru bir eğilimin göstergesidir. Ancak aynı anda hem yeşil hem de kırmızı çubuklara sahip olduğumuz zamanlarda, tıpkı burada olduğu gibi, piyasanın düz olduğunu ve fiyatın uzun bir süre boyunca belirli bir aralıkta hareket edeceğini veya bir geri çekilme olabileceğini gösterir. Bu bilgi sayesinde yanlış sinyalleri kolayca filtreleyebiliriz. Artık grafiğimiz ayarlandığına ve bu göstergelerin nasıl çalıştığını anladığınıza göre, bu stratejiyi kullanarak bir alış ve satış ticaretine girmek için tüm kuralları gözden geçirelim. Yani bir alım-satım işlemine girmenin kuralları çok basit. Öncelikle ana göstergemizin bir satın alma sinyalini paylaşmasını bekleyeceğiz. Bir satın alma sinyalimiz olduğunda, ikinci göstergemizin yardımıyla bunu onaylayacağız. Bir satın alma sinyali aldığımızda, histogram çubuğunun tamamı yeşil renkte ve sıfır seviyesinin üzerinde olmalıdır. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi olmalıdır. Dolayısıyla, bu iki basit koşul yerine getirilirse, burada bir alım ticareti açabiliriz. Bir ölçeklendirme stratejisi için, kar alma hedeflerinizi tutmanız ve zararı durdurma hedefinizi yakın tutmanız önerilir. Stop loss'ınızı son dalgalanmanın en düşük seviyesinde ayarlayabilir ve bir, beşlik bir risk, ödül oranında kar elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu harika bir satın alma sinyaliydi. Şimdi bir alım-satım örneği daha inceleyelim. Gördüğünüz gibi bu çok basit bir strateji. Burada başka bir satın alma sinyalimiz var. Yani bu sinyali aldıktan sonra, ikinci göstergemizin yardımıyla onaylayacağız. Gördüğümüz gibi histogram çubuğu yeşil renkte ve sıfır seviyesinin üzerinde. Böylece burada bir satın alma pozisyonu açabiliriz. Günde üç kez bunun gibi ücretsiz alış ve satış sinyalleri istiyorsanız, Telegram grubumuza ücretsiz katılın.
Burada bir satın alma sinyali aldığımızı görebiliriz, ancak histogram göstergemiz tarafından onaylanmadı. Çubuğun yeşil ve kırmızı renkte olduğunu görebildiğimiz gibi, bu piyasanın düz olduğunun bir göstergesidir ve burada bir satın alma pozisyonu açmayacağız. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girme kurallarını anlamışsınızdır. Şimdi bu stratejiyi kullanarak bir satış ticaretine girme kurallarını gözden geçirelim. Bitcoin ve diğer kripto paralarla hangi borsada işlem yaptığımı merak ediyorsanız, bu videonun altındaki bağlantıya basıp Bybit'e göz atabilirsiniz. Yani bir satış ticaretine girmenin kuralları çok basit. Öncelikle ana göstergemizin bir satış sinyali paylaşmasını bekleyeceğiz. Bir satış sinyalimiz olduğunda, ikinci göstergemizin yardımıyla bunu onaylayacağız. Bir satış sinyali aldığımızda, histogram çubuğunun tamamı kırmızı renkte ve sıfır seviyesinin altında olmalıdır. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi olmalıdır. Dolayısıyla, bu iki basit koşul yerine getirilirse, burada bir satış ticareti açabiliriz. Stop loss'ınızı son dalgalanmada yüksek olarak ayarlayabilirsiniz. Umarım bu stratejiyi beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bu strateji harika alış ve satış sinyalleri veriyor. Lütfen ticaretinizde kullanmadan önce bu stratejiyi test ettiğinizden emin olun. Ayrıca lütfen bu gösterge hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşmaktan çekinmeyin. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.